Pırpır ve Sincap Topak. Güneşli bir çayırda, kanatları gökkuşağı gibi parlayan Pırpır adında bir kelebek yaşardı. Pırpır günlerini en güzel çiçeklerin üzerinde dans ederek ve tatlı nektarlarını içerek geçirirdi. O, gökyüzünün en mutlu gezginiydi. Aynı çayırın kenarındaki ulu meşe ağacında ise Topak adında telaşlı bir sincap yaşardı. Topak her zaman meşguldü. Kış için palamut ve fındık topluyor, ağacının kovuğundaki yuvasını düzenliyordu. "Çalış, çalış, çalış," diye mırıldanırdı kendi kendine. Bir gün Pırpır, Topak'ın ağacının en tepesindeki bir dala kondu. Aşağıya baktığında Topak'ın incecik bir dalın ucundaki kocaman bir palamuda ulaşmaya çalıştığını gördü. Dal tehlikeli bir şekilde eğiliyordu. "Dikkat et," diye seslendi Pırpır. Topak o kadar odaklanmıştı ki Pırpır'ı fark etmemişti. Sese doğru şaşkınlıkla baktı. "O palamudu almalıyım," dedi endişeyle. "Ama dal kırılacak gibi." Pırpır'ın aklına parlak bir fikir geldi. "Bekle," dedi ve palamudun olduğu dalın ucuna doğru süzüldü. Minicik ayaklarıyla dala hafifçe kondu. Pırpır'ın ağırlığı çok azdı ama bu kadarı bile dalın hafifçe sallanmasına yetti. Palamut daldan kurtulup aşağıdaki yumuşak otların üzerine düştü. Topak sevinçle aşağı atladı ve palamudu yerden aldı. "Teşekkür ederim uçan arkadaş," dedi Pırpır'a minnetle bakarak. "Sen olmasaydın bunu alamazdım." O günden sonra Pırpır ve Topak en iyi arkadaş oldular. Pırpır, Topak'a çayırın en tatlı nektara sahip çiçeklerini gösterdi. Topak ise Pırpır'a ağaç kabuklarının altına saklanmış lezzetli tohumları bulmayı öğretti. Birbirlerine kendi dünyalarını anlattılar. Pırpır bulutların üzerinde süzülmenin nasıl bir his olduğunu, Topak ise toprağın altında gizli yollar bulmanın ne kadar heyecan verici olduğunu anlattı. Sonbahar gelip rüzgarlar sertleşmeye başlayınca bir gün Pırpır güçlü bir rüzgara yakalandı. Minik kanatları onu kontrolsüzce savuruyordu. "Yardım et Topak," diye bağırdı korkuyla. Topak arkadaşının sesini duyar duymaz harekete geçti. "Bu tarafa Pırpır, kovuğuma gel," diye seslendi. Pırpır, son gücüyle Topak'ın meşe ağacındaki sıcacık yuvasına sığındı. Rüzgar dışarıda uğuldarken iki arkadaş içeride güvendeydi. Uçan bir kelebek ve yere sıkı basan bir sincap, birbirlerinin en iyi arkadaşı olabileceklerini o gün bir kez daha anladılar.